Nasıl, beğendin mi Nuray'cığım?
Çok güzel olmuş. Elinize sağlık.
Yakası nasıl?
Yakası da çok iyi olmuş.
Kolları falan sana da gelir herhalde.
Oturmuş. Hı hı. Çok güzel.
İster misin etek boyunu biraz kısaltalım?
Yo yo, hiç gerek yok. Bu kısalık iyi.
Sana da yakıştı, güzel oldu.
Teşekkür ederim.
Düğün ne zaman?
20 gün kaldı.
Aa, çok güzel. Sen de evlilik kervanına katılıyorsun.
Evet, öyle oldu.
Allah mutlu mesut etsin.
<laughs> Teşekkür ederim. İnşallah.
Tamamını erdirsin yavrum.
İnşallah.
Oh be, nihayet.
Ne oldu, bitirdin mi?
Bitti bitmesine de ben de çok yoruldum kardeşim. Bu hesap günlerinden nefret ediyorum ya. Beynim uyuşuyor sayılarla uğraş uğraş.
Bu işler kolay değil oğlum. Yak.
Baksana. Çıkınca bir şeyler içelim, ne dersin?
Benim terziye gitmem lazım. Nuray'ı alacağım orada. Başka zaman giderim.
Hı, sahi sen evlilik işleri falan var değil mi? Nasıl gidiyor hazırlıklar?
Ya işte uğraşıyoruz bildiğin gibi sade bir tören yapacağız ama kardeşim ev kurmak o kadar zormuş ki al al bitmiyor ya, delireceğim.
Kolay değil tabii ya. Ev kuracaksın. <laughs> Daha dur bakalım başına neler çıkacak.
Aman be.
Ya geçen biz bir abajur aldıydık, hanım diyordu. Çok güzel avizeler gelmiş oraya. İstersen bir ara uğra, ucuzmuş da fiyatlar.
Ya avize falan gerekli değil bize de mutfağa şöyle orijinal bir lamba olabilir. Bir ara bakalım.
Ya benimki laf işte. İşin düşerse gider bakarsın.
Saat 5'e geliyor. Benim hemen gitmem lazım.
Tamam, ben de çıkacağım zaten, şu çay içeyim. Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Hadi kendine iyi bak.